Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Elif. Bu benim kanalımdaki ilk videom. Videoya belki birazcık hızlı girmiş olabilirim. Yani fazla bir deneyimim yok yani sonuçta. Bu kanalımda arkadaşlar PKXD videoları çekeceğim. Arada bir belki çekilişler falan da yapabilirim ve sizinle birlikte de oyunlar oynayabilirim. Zaten videonun sonunda şey yapacağım, yani ismimi falan göstereceğim kodumla. Kanalımda PKXD videoları çekeceğim dediğim gibi. <laughs> Şimdi nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Karakterim bu şekilde. Ben arkadaşlar aslında çok uzun zamandır PKXD oynuyorum zaten. Ama kanal açmayı düşündüm ve açtım yani. Şimdi bu hani böyle bir kısa bir tanıtma videosu aslında. PKX'de böyle mesela şey videoları çekeceğim. Para biriktirme videoları tarzı mesela. Veya takas videoları gibi şeyler çekeceğim. Şimdi böyle bir size hesabımı tanıtayım. Bu şekilde bu benim genellikle kullandığım karakterim böyle. Hayvanlarımı göstereyim. Bu şekilde 29 tane hayvanım var aslında, çok da fazla değil yani. Bu arada arkadaşlar oyuna hiç para harcamadım yani. Hepsini kendim böyle takaslarla falan aldım. Şimdi evime göstereyim. Evim bu şekilde. Ben fazla ev dizayn etmiyorum hani. Ondan dolayı fazla evim de yok. Bu şekilde. 3 tane evim var sadece. Bu da zaten önceden PKX'de bedava verilen bir trambolindi. Daha doğrusu yanlış hatırlamıyorsam 1 TL'ye falan veriliyordu. Evimin içi de bu şekilde. Böyle bunu şeyden Uğur Böceği ve Kara Kedi şeyinden güncellemesinden kutudan çıkartmıştım. Bu masayı da aynı şekilde o güncellemeden çıkartmıştım. Bu şekilde de bir yatak odam var. Ve banyom da bu şekilde. Onun dışında kıyafetlerimi falan göstereyim. Yani yüzlerim böyle falan <laughs> yani. Bayağı bir aslında kıyafetim var yani. Bence bayağı var. Şöyle 3 tane aksesuarım var. Yanında gezen şeyler. Adlarını bilmiyorum. Böyle saçlarım falan var. Bunlar kıyafetlerim. Yani üst olarak tişört. Bunlar da alt, yani pantolon, tek şort, şort <laughs> diyordum. Şort tarzı şeyler. Şapkalar.
Kulaklıklar, küpeler falan. Böyle. Bu videom arkadaşlar bu kadardı. Şimdi ismimi göstereceğim. Arkadaş isteği atmak isteyenler için bu arada arkadaş listem bayağı bir dolu yani. Bunları temizlemem <laughs> gerekiyor. Şuradan hemen. Hı. Bu şekilde adım Elif YT, kodum da 5849. İstek atmak isteyenler falan atabilir yani. Videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.